İran Mektupları. Mektup iki. Usbek'ten Baş Harem Ağasına, İsfahan'daki sarayında. Sen şimdi İran ülkesinin en ihtişamlı güzellerinin bekçisi bulunuyorsun. Şu halde dünyada benim için en aziz ve en kıymetli olan şeyleri bile sana, senin emanet ve mahremiyetine bırakıyorum. Bu sebeple ancak benim için açılabilecek kapıların anahtarlarını elinde tutuyorsun. Böylece kalbimin en paha biçilmez hazinesi muhafaza altında tam bir selamet ve sükûnla duruyor. Gecenin sessizliğinde olduğu kadar günün gürültüleri içinde de vazifesini aynı titizlikle yapıyorsun. Birazcık sallansa hemen yorulmak bilmeyen gayret ve basiretin, fazilet ve ismeti destekleyip tutuyor, himayendeki kadınlar vazifelerinden sıyrılma arzusuna kapılsalar hemen şahlanıp bu emellerini yıkıyor, cesaretlerini tarumar ediyorsun. Hülasa azizim, sen kötülüklerin kahhar vurucusu ve sadakatla vefanın bükülmez dayanağısın. Sen onlara emirler verir, onlar da bu emirlere itaat gösterirler. Böyle olmasına rağmen her arzularını da körü körüne yapmaktan çekinmezsin. Tıpkı saray kanunlarını onlar hakkında körü körüne tatbik ettiğin gibi. En bakir hizmetleri bile onlara yapmaktan ötürü göğsün kabarır, meşru istekleri karşısında esirlerinin esiri derecesine inersin. Ama buna karşılık namus ve hayanın, edep ve tevazunun kaidelerini tehlikede görünce de kendini tıpkı benim yerime koyar, öylece saldırır, emirler yağdırırsın. Sakın unutma, esirlerimin sonuncusu, yani bir hiç iken seni elinden tutup bu mevkiye ben getirdim. Ve kalbimin bütün hazlarını teşkil eden şeyleri senin vefakârlığına ben emanet ettim. Aşkımın ateşini yakan bu nazeninlere en derin merhamet ve şefkatini esirgemeyeceksin. Böyle olmasına rağmen de tabiiyet ve bağlılıklarının son haddini hissetmelerini de temin edeceksin. Saf ve masum arzularının hepsini yerine getirmekte sakın kusurun olmasın. Üzüntü ve endişeleri olursa tevil et, oyala, aldat ve fakat muhakkak iç huzurlarını sağla. Gönüllerini müzikle, danslarla, nefis içkilerle şenlendirmeye gayret et. Sık sık aralarında toplanıp vakit geçirmelerini temin et. Şayet tabiata çıkmak isterlerse götürebilirsin. Ama etraflarında koşuşmak hevesine kapılacak çapkınlardan onları koru. Hele ruh berraklığının aynası olan temizlik ve düzeni ihmal etmemelerine bilhassa dikkat edersin. Ara sıra da onlara beni yad et. Ah, onlara ne kadar hasret olduğumu bir bilsen.
Allah'a ısmarladık. Tebriz, on sekiz Nisan bin yedi yüz on bir.